Ee, hemen Aydın Doğan'la devam edelim. Aydın Doğan e, bir ödül verdi. Yılın T V olayı ödülü. Kime verdi? C N N Türk Ankara temsilcisi Hande Fırat'a verdi. Niye verdi? on beş Temmuz gecesi Cumhurbaşkanı Erdoğan'a FaceTime denilen uygulamayla canlı bağlanıp herkes Erdoğan'ın nerede olduğunu merak ederken onu yayına çıkarmayı başardığı için verdi.
Tabii.
Ama böylesine dengesiz, hani baktığın zaman bir gecede muhalif isimlerin ödül verenler listesinde ve alanlar listesinde çoğunlukta olduğu bir listede e, böylesine denge bozulmuşken acaba bir inceden göz boyama mı yapılıyordu? İşte bak biz bunu da görüyoruz, buna da ödül veriyoruz denilerek.
Var mı bandı?
Var bandı, izleyelim, arkasından konuşalım. Evet Bircan, senden başlayalım. Ee,
Şimdi bana göre de e, Hande Fırat inanılmaz bir televizyonculuk olayına imza atmış çok başarılı bir e, gazetecidir ve çok başarılı bir televizyon olayı gerçekleşti.
haberci.
Hakkıyla bir ödül aldı. Ben tebrik ediyorum ve ödülü de doğru kişi verdi. Ben orada e, hakikaten hakkını vermek istiyorum. Fakat bana göre, şimdi ismini söyleyeceğim kişiyi belki isimden bilmezsiniz ama görüntüsünü rica etsem, bir Tijen Karaş'ın e, Karaş'ın görüntüsünü
Tijen kim?
Ha, ya,
verirsek, darbe
Darbe gecesi
ya,
gecesi
e, T R T'de e,
ya,
bir verirsek arkadaşlar, bir bulursak çok kısa sürede
darbecilerin bil, bildiri okuttuğu.
ya,
izleyicilerimiz onu tanırken, maalesef ismini söylediğimizde hala tanımıyoruz ama görüntüsünü mutlaka
ya.
Sen konuş, gelecek görüntü.
bilecekler.
Sen anlatsana, çok güzel bir
Ve
Ne anlatacaksın onu merak
şey söyledin, bravo.
ve Tijen Karaş,
ettim ya.
Bak bak haber spikeri, bak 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 haberi.
bak işte bu.
Evet tamam.
Türkiye'deki en zor günlerden bir tanesi olan o günü karşısında silahlı teröristler varken
Bildiri okuyor.
bizlere aktaran, elleri titrerken, su içmek için bile onların gözlerine bakarken gerçekleştiren bu spikerimizi Türk televizyon tarihinin en güzel televizyonculuk olayı olarak ben ona ödül vermesini istiyordum.
Yok ben tam tersi düşünüyorum.
Neden?
Şimdi şöyle, orada bildiriyi okudu darbecilerin ama
Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Ben Bircan'a saygı duyuyorum. O başka pencereden bakıyor.
çok zor bir şeydi
Çok zor bir yayın yaptı.
Ben bu hanımefendiyi bir daha bir şey diyecektim de neyse.
yayında, onu söyleyeyim.
Ömür boyu ekrana çıkarmam.
Niye? O bilerek mi, kasıtlı mı yaptı?
Niye pardon?
Hayır hayır abi bazen yapmıyorum diyeceksin.
Ne?
Hayır Nihat'cığım ya, silah var
Ya Nihat yapma.
Ben
karşısında, yapma Allah aşkına
Allah aşkına yapma Nihat'cığım ya.
ben bak bak bazen
ya.
Nihat'cığım yapma ya.
bazen arkadaşlar şimdi
Yapma Nihat.
Yapma.
Allah Allah ben
Yani gelecek burada iki tane böyle üç tane adam silahla kafanda karşında, hele bir kadına.
Bir kadına.
Bana orada ne deseler onu da ben de olsam aynısını yaparım.
Aynısı, mecbursun.
ben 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 yaptırmam.
Hayır, hiçbir şekilde yani çok...
Ben yapmam. Ben kendi adıma söyleyeyim. Kendimi öldürtürürüm. Ben o, o bildiriyi okumazdım ben.
Nihat onu sen yaparsın belki ama ben de bu e, hanımefendinin yerinde olsam aynısını yaparım.
Bak başka bir şey söyleyeyim. Sosyal medyada, sosyal medyada mesela o bildiriyi okurken e, bildiri okunduğu zaman bir sürü bir sürü anchorman Gazeteci hanımefendi inanılmaz tepkiler verdi.
Mecbur.
Kendini öldürseydin de o bildiriyi okumasaydın daha iyi diyenler oldu.
Ya onu demek kolay. Uzaktan gazel oku.
Ya bırak Allah
Gerçekten çok uzaktan,
Yapma Allah aşkına.
aşkına.
Ama yani
uzaktan
Yani o öyle
bir
çok kolay
öyle
kadın aniden, ama bir
ya.
olmuyor işte.
Kimse
şey söyleyeceğim.
Tamam şimdi
O zaman çıksaydı
uzaktan gazel okumasın.
bunu abi bir dakika bir dakika başka bir şey söyleyeceğim.
kendini öldürseydi o zaman şey ya komik ya.
Hayır hayır başka bir şey söyleyeceğim. Buna niye ödül veriyoruz arkadaşlar?
Çok komik. Çok komik.
Yok, o Bircan'ın fikriymiş.
Benim fikrim bu.
Hayır benim de fikrim
O Bircan.
Çünkü bu kız daha zor bir televizyonculuk yaptı.
bu. Bravo. Bravo. Bak ne diyorsun bir dakika.
Karşısında silah var.
Ne diyorsun? İsmini bile bilmiyorsun diyorsun.
Ben şu anda FaceTime yaparım Cumhurbaşkanımla.
Hayır bir şey söyleyeceğim.
Yaparım Cumhurbaşkanımla FaceTime.
Ya sen demin demedin mi? İsmini bile e,
Ha,
Arkadaşlar.
söylediğimde bilmiyorsun.
bilmiyorlar.
Görüntüsünü ver diye. İsmini söyler söylemez e, anlıyoruz.
Arkadaşlar.
Yani çok çok önemli bence.
Arkadaşlar. Arkadaşlar konuyu siz idrak edememişsiniz. Adam silahla gelmiş bunu oku demiş. O da bunu okumuş. Bunun neresi kahramanlık o zaman onu anlamadım.
Bu kızı Türk milleti
Aa, yapma.
Öbür taraf...
kurtardı.
Ne?
Bu kızı Türk milleti gitti, T R T'yi aldı, teröristlerden kurtardı. Bu kız çok zor durumdaydı Nihat.
Çok zor durumdaydı. Aynen öyle.
Ya yapmayın abartmayın ya.
Yapma bunu.
Aynen öyle. Çok zor
Ya bunun neyi
Yapma. Bu mu
durumdaydı.
zordur?
televizyonculuk? FaceTime yapma. Şimdi Hande Fırat çok başarılı bir iş yaptı.
Tamam bir sakin ol ya, bir sakin ol.
Hayır olamam. Aynı şey yerine düşünüyorum şimdi.
Sakin ol yani bu ne yapmış? Hande Fırat, Hande Fırat'ı buradan tebrik ediyorum. Hande Fırat darbenin seyrini değiştirmiştir.
Hande Fırat zaten çok iyi bir şey yaptı.
Hiç, hiç bu kadın öyle yok olmuş. Darbe iki tane silahlı
Allah aşkına nasıl
Nihat'cığım, Nihat'cığım
adam gelmiş okumuş.
böyle bir şey söylüyorsun ya?
bir dakika.
Hande Fırat'la bunu karıştırmayın bile arkadaşlar.
Ee, Tijen Hanım bir dakika. Tijen Hanım e, bir şey yaptı, Hande Hanım bir şey yapmadı demiyoruz zaten. Hande Fırat'ı da tebrik ediyoruz buradan.
Hayır, Bircan diyor ki hayır.
Yürekten tebrik ediyoruz. Ama bir dakika ben de bitireyim lafımı.
Başta öyle tebrik ettim zaten.
Ama biz zaten Nihat'cığım e, aynı şeyi ben de
Bircan diyor ki bu Hande Fırat'tan çok daha önemlidir diyor.
Evet, önemli bir haber.
söylüyorum. Ben Hande Fırat'ı tebrik ediyorum televizyonculuk adına. O gece o kadar önemli bir e, milli bir mücadeledeyken yaptığı E, müthiş bir hareket var.
Habercilik başarısı.
Ama ama e, bir ödül verilecekse Tijen Hanım'ı da es geçmemek gerekiyordu.
Hayır ne yapacak Tijen Hanım'a ne ödülü verecek mesela?
Yapmayın çocuklar, yapmayın Allah aşkına.
Hayır ne ödül?
Televizyonculuk olayı ne demek?
Ya ne ödülü verecek?
Televizyonculuk adına kadın son derece profesyoneldi arkadaşım. Bunu söylemeye çalışıyoruz. Kadın kafasında silahlı e, teröristlerin, teröristlerin karşısında okuyor.
Ee?
Haberini okuyor. Hem de en ufacık ne gözünün yaşı bile akmadan.
Tamam ne bu? Burada ne var yani? Keşke aksaydı.
Halbuki yapma sonra döküldü aktı bitti yapma. Hayır çok profesyoneldi.
Sosyal medyada onun kamera arkası görüntüleri var.
Yiğidi öldür hakkını yeme.
Kadın
Yani
Çok çok e, yok yapmayın Allah
su içerken bile izin istiyor.
Tijen Karaş değil mi?
aşkına.
Evet.
Çok çok önemli bir şey.
Şimdi e, vicdansız olmamak lazım. Bir dakika, bir dakika.
Helal olsun sana. Sana seni bir kadın olarak, bir kadın olarak
Kesinlikle ben de öyle düşünüyorum.
ya ben anlamadım arkadaşlar.
her şeyden önce, her şeyden önce meslek, lütfen bitireyim, lütfen bölme.
Siz ne yapıyorsunuz? Nereden bakıyorsunuz meseleye? Yapmayın. Allah Allah, Hande Fırat için söylemediniz, bu tepkinizi vermediniz.
Lütfen bölme. Hayır.
Ne oluyor ya?
Abi bu adam çok, bu, bu kadın çok önemli.
Ya neresi önemli ya?
Aa, yapma lütfen.
Hande Fırat'ı tebrik
Lütfen.
Anlamadım yani.
ettim.
Hande Fırat darbenin seyrini değiştirmiş. Adam ölümüne demiş, canlı bağlantı yapmış. Siz kalkıyorsunuz bu kadını alkışlıyorsunuz.
Bir dakika
Hande için
Hayır,
Nihat'cığım senin
iki
biz Hande
anlamadığın şey
kelime yok
Fırat'ı
bir çocuklar bir
ya. Ya
alkışladık
saniye.
yapmayın.
zaten.
Ya bir dakika Nihat'cığım anlamadığım bir şey var.
Alkışladık zaten. Sen olayı saptırma.
Biz sana izah edelim.
Ben hiçbir şey saptırmıyorum da ben Hande Fırat'ı es geçtiniz, bu kadını
Ee, konunun bir dakika.
Es geçmedik.
kahraman ilan ettiniz.
Bir
Ben ben mi
Yanlış şu anda.
dakika, bir dakika.
yanlış yerden bakıyorum
Ay, yanlış
Evet, yanlış
dedim ya.
yerden bakıyorsun. Müsaade et anlatayım.
yerden bakıyorsun.
Tamam.
Biz e, olayı şöyle yaptı, olayı böyle yaptı. Biz darbeyi tartışmıyoruz ki. Biz bu iki ismin televizyonculuğunu tartışıyoruz. Hande Fırat'a verilen ödül son derece haklıdır. Son derece hakkıdır.
Tabii.
Bravo ve tebrik ediyorum. Gönülden tebrik ediyorum.
Başta da öyle söyledim.
Ama Tijen Hanım'ı da es geçmemek gerekiyordu. Konunun ne oldu? Orada alelade bir trafik kazası haberi de sunabilirdi. Bambaşka bir şey de sunabilirdi.
Orada karşısında eli silahlı teröristlerin karşısında bu kadın son derece profesyonel bir şekilde haberini sundu.
Ben
Ben her şeyden önce bir kadın olarak gönülden tebrik ediyorum.
Kesinlikle.
Haberciliğine, profesyonelliğine burada şapka çıkartıyorum. Sosyal medyada haber çıktıktan sonra yaptığı e, paylaşımların üzerinden su içiyor, eli titriyor. Su istiyor, izin istiyor.
Evet, aynen öyle.
Lütfen.
Ar
Şimdi
Onu, onu haberi tartışmıyoruz
ya arkadaşlar.
Şimdi Nihat'cığım, profesyonellikse
Nihat'cığım. Bu kadar benim
Ya tamam
profesyonellik.
söylediklerim.
Bir, hayır, şu anda biz konuşacağız.
arkadaşlar bir bırakın da konuşayım yani şimdi.
Hayır,
Peki.
Tamam, ben izah ettim, buyurun.
bir dakika. Profesyonellikse profesyonellik. Ben burada iki tane kişi topuklu ayakkabıyla gelse benim kafam dağılır. Kadının karşısında silah var. Kadın gözlerini bile kımıldamadan e, bize bildiri okuyor.
Baksana tabii.
Ve biz ya bu ya iyi bir şey yapmıyor tabii ki.
İyi bir şey mi yapıyor yani anlamadım ki ya. Allah Allah.
Zorla yaptırılıyor. Resmen kadını alıkoydular.
Ya arkadaşlar ya siz ne anlat?
Rehin aldılar ya. T R T'yi rehin aldılar. Rehin, rehin.
Biliyor musun rehin aldı.
Tamam tamam.
Aynen, aynen.
Rehin aldılar, rehin.
Yani ben
Başında silah var,
Arkadaşlar ha...
bunu yapamam, edemem
konuşma.
Ya tamam biriniz oradan bağırıyor, bir sakin olun arkadaşlar.
diyemez. Ne yapalım kadın kuvvetleri.
Sırayla kon... Hayır sırayla kadın kuvveti ne oluyor?
<laughs>
Darbeciler gibi biri sağdan biri soldan.
Darbeciler mi?
Habercilikten habercilikte bir şey vardır.
Aa, yavaş.
Habercilikte Ömür ona ne diyorlar?
Evet.
Bir felsefe mi derler? Bir köpeğin adamı ısırması haber değildir. İnsanın köpeği ısırması haberdir. Doğru mu, böyle mi derler ona?
Evet öyle.
At, silahlı adamlar gelmiş, oku demiş, o da okumuş.
Hı.
Bu haber değil ki. Peki başka bir şey söyleyeceğim. Velev ki darbe başarılı olsaydı. Bir dakika. otuz sene sonra, on sene sonra, yirmi sene sonra bu kadın kahraman olarak, bu kadın diyorum özür dilerim hanımefendi. Değerli hanımefendi kahraman olarak mı anılacaktı? Asla. Asla kahraman olarak anılmayacaktı.
Nihat'cığım sen hala haberin içeriğini söylüyorsun. Güzel
Nihat, bak Ömür
Başka bir şeyden
arkadaşım.
haberci, Ömür sana fikrimi
Biz
bahsediyorlar Nihat.
söyle.
Bir saniye ben ee, şimdi şöyle bir şey.
bambaşka, biz kadının profesyonelliğinden bahsediyoruz.
Şöyle bir özetleyelim mi Nihat? Bak sen de yanlış anlaşılabiliyorsun işte bu yüzden.
Hı. Hı.
Senin ne demek istediğini ben anlıyorum ama işte anlayamayanlar da olabilir. Şimdi burada Hande Fırat'ın habercilik başarısını kimse tartışmasın.
Tartışmıyoruz kesinlikle.
Ödülü de sonuna kadar hak etmiştir
Ha,
Hayır
öyle bir ödül varsa.
bravo, aynen.
ben şunu anlayamıyorum. Abi ben şunu anlayamıyorum.
Ama şimdi bir dakika hanımefendi.
Hayır hayır şimdi Hande Fırat için yapılmayan övgü bu hanımefendi için niçin yapılıyor? Ben onu bir türlü algılayamadım yani.
Ben onu övmek
Çünkü çok büyük bir baskı
Üst perdeden.
istiyorum.
altındaydı.
Ben onu övmek istiyorum. Hande Fırat'ı zaten tek, ta, takdir ettim, tebrik ettim.
Kesinlikle seninle aynı
Ya tamam.
Ben onu övmek istemiyorum, bunu övmek
fikirdeyim. Kesinlikle.
Tamam.
Bircan'ın söylediği şu: neden hanımefendi es geçiliyor?
istiyorum.
Neden adını dahi anmıyorlar?
Aynen öyle.
Çok zor anlar
Mevzu on beş
Aynen öyle.
yaşamış.
Temmuz'sa benim aklıma ilk
Aynen öyle.
Kafasına silah
önce Tijen Hanım geliyor.
Bravo.
dayanmış.
Aynen öyle.
Bildiri okutulmuş. Çok önemli darbe gecesinin önemli figürlerinden biri haline gelmiş. O da bir haberci diyor. Onun neden esamesi okunmuyor diyor.
Hiç.
Ya bazen o zaman kardeşim bu o zaman şuna geliyor.
Belki bir ödül de
Yani adam orada ölürken adamı kameraya çekmek mi habercilik? Elini uzatıp çekmek mi habercilik? Yani haberci ise görevini yapmış. Ama biri biri suyun akışına göre hareket etmiş, öbürü de suyun akışını ters değiştirmiş. Velev ki darbe başarılı olsaydı. Soruyorum size, Hande Fırat'a darbeciler ne, ne yaparlardı?
Bu hanımefendiye ne yaparlardı?
Aynı şeyler.
Hanımefendi, bunu hanımefendiyi ödüllendirirlerdi. Teşekkür ederiz, bize yardımcı oldunuz. Hande Fırat belki de idamla sıkı yönetime karşı gelmekten yapmayın arkadaşlar siz
Aa,
Hiç öyle bir
de
güzel
kere bu kadın
onunla sapla
arkadaşım sen
devletle
samanı
hala haberi
çalışıyor.
Nihat bir dakika.
konuşuyorsun.
karıştırmayın ya.
Biz haberi konuşmuyoruz.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Biz kadının profesyonelliğini konuşuyoruz burada.
Ya yapmayın ya. Ya profesyonel.
Doğru. Bu, bugüne kadar hangi darbede hangi e, haber spikeri e, hayır ulan ben okumuyorum demiş.
Tamam, ben ona bir şey diyemem profesyonellik yani.
Bu
Yok öyle bir şey.
Neyi?
Böyle bir şey yok.
kadın gasp edilmiştir orada.
Yani bugüne kadar Türkiye'de yaşanmış hangi darbe ya da...
Zapt edilmiştir.
Hem gasp edilmiştir hem zapt edilmiştir.
E tamam o zaman. Tamam neyse biz bir türlü bu konuda anlaşamayacağız ama
Hayır
Anlaşamayız tabii.
tamam.
onların bahsettiği e, mesleki anlamda profesyonellikten bahsediyor.
Tamam abi ya neyse.
Sen içeriktesin.
Başarı tabii.
Aynen öyle. Sen
Sen içerikten
İçi...
aynen aynen aynen.
bahsediyorsun.
Yoksa içerikte okunmuş o
Tamam o
Başka şeylerden
e, bildiriyi kimse
zaman o zaman o
bahsediyoruz Nihat'cığım.
desteklemiyor.
zaman o zaman işte gideceksin. Ee, daha yürekli enkırmenleri getireceksin, koyacaksın oraya. Yeri gelecek kendini de öldürecek, okumayacak. Bunlar bunları yapacaksın. Bu bir bu bir direnişse o da direnişini gösterecek.
Eğer bir şey söyleyeyim mi? Hande Fırat'a da gidilseydi Hande Fırat da aynı şekilde okurdu o haberi.
Okur muydu?
Okurdu.
Okumadı.
O, yahu gidilseydi.
Ona gidilmedi ki.
Okuma ya nereye gidiyor?
E,
C N N'i basmış, aşağıda askerler var. Ne diyorsunuz siz arkadaşlar?
Bastılar da bu FaceTime daha önce oldu.
Ya
tamam karşısında daha öncesi sonrası değil.
Arkadaşlar şöyle bir şey.
Hande Fırat veya başka bir e, kimse kim.
neyse bu konuyu böyle çok uzatmaya gerek yok.
Onun da karşısında silahlı adamlar olsaydı kim olsa okurdu o haberi.
Fikirsel ayrılıklar olabilir yani.
Yapmayın Allah aşkına.
Herhalde öyle.
Neyse biz tabii
Cumhurbaşkanımızla FaceTime konuşmak dünyanın en güvenilir, en güvende hissettiğin durumudur.
yine bir şey söyleyeyim.
Ama karşında silah varken güvende hissetmeden işini yapıyorsan profesyonelsin, bitti.
Doğru.
Ama Hande, hayır hayır Hande, Hande bak habercilik anlamında o herkes uzun atladı yani.
Hani ne iş yapıyorsun abi anlamadım ki ya.
Hande orada hiç üzerine
Herhalde canım, onu zaten
Ya
konuşulmaz.
inkar edemeyiz.
abicim.
Tamam
Benim öyle bir tecrübem
Ama şunu
zaten hak etti
yok.
söyleyelim bakın aslında söylemek istediğimiz burada hanımefendilerin de söylemek istediği o.
dedik zaten aynen.
Hanımefendinin niye adı esamesi okunmuyor ya diyorlar.
Hiç yok. Bir teşekkür yok.
Yani onu söylemek istiyorlar. Belki de bir ödül...
Ya Ömür yani herkes yanlış yapıyor.
Bak mesela şunu sorayım. Bir dakika niye?
Kimse düşünemiyor. Bütün haberciler, bütün programlar, ödül verenlerin hepsi aptal.
Yok yok.
Biz mi akıllıyız yani?
Hayır değil. Peki peki.
Bir, orada bir misyon var, anlatamıyorum.
Dünden beri boşa konuşuyorsun o zaman, sabahtan beri sen.
Neden?
Sen dünden beri o zaman kelebekle ilgili boşa konuş. Herkes aptal mı? Boşa konuşuyoruz o zaman şu an.
Aa evet doğru. O da doğru.
Bir tepki var.
Bak o da
Ben
Hayır bir tepki var.
doğru.
seninle şu anda birleştim, birleşmediğimize inanamıyorum.
Bircancığım Allah Allah bir tepkiyi konuşuyoruz. Ne münasebet sapla samanı karıştırıyorsunuz siz de ya.
Peki ben Nihat'a şu soru Nihat şu soruyu sorayım bir dakika.
Bir haddimizi bilelim yani. Ne, kim boş konuşuyor burada?
Yok yok.
Boş konuşan bırak boş konuş.
Hiç kimse, hiç kimse.
Bak bir şey söyleyeceğim. Boş konuşanlara halk karar verir kimin boş kimin dolu konuştuğunu. Biz bir yerde adaletsizlik varsa onu konuşuyoruz. Altın Kelebek yanlış yapmamış olsaydı Altın Kelebeği ben konuşmuyorum. Altın Kelebeği herkes övgüler dizerken ben Altın Kelebeğin ödülünü ayağımın altına ben koymadım. Bir tepki var, tepkiyi konuşuyoruz. Bu boş mu dolu mu? Bu başka bir şey. Ama sen ya bir dakika arkadaşlar.
Ben
Bir dakika. Adam orada almış darbe, dışarıda millet bombalanırken o haberci o kadın görmüyor mu? Bombalandığını, milletin tarandığını görüyor. Bir risk alıyor, risk. Diyor ki arkadaş ya bu darbe olur. Çünkü bu darbe de değil, işgal ve ben diyor canlı yayına bağlanıyorum. Öleceksen ben de öleyim diyor. İntihar eden bir tane hanımefendi var. Siz kalkıyorsunuz bunu alkışlamıyorsunuz.
O iyi ama elinde silahla gelmiş, işini yapmış.
Abi, alkışlıyorlar abi.
Biri işini yapmış, biri de işini yapmamış. Ben de size onu anlatmaya çalışıyorum. Siz algılayamadınız.
Peki
He şu da ben bu hanımefendiye tukaka demiyorum ki. Kötü de demiyorum. Ama işinin gereğini yapmış. Bak bir işi yapmış Ömür.
bir küçük soru sorayım hocam.
Yani çok böyle büyütülecek, ödül verecek bir konumu yok hanımefendinin. Onu anlatmak istiyorum ben.
Peki, peki Tijen Hanım, Tijen Hanım Doğan grubunda olsaydı, benzer bir şey Doğan grubu ekranlarında yaşasaydı sence ödül?
Ya oldu kardeşim.
Oo, geceyi bile sunardı.
Ona vereceklerdi tabii.
Ya siz ne diyorsunuz siz ya?
Geceyi sunardı.
Ya siz ne diyorsunuz siz? Allah Allah siz. Vallahi anlamıyorum siz. Ya Erdoğan Aktaş'ın canlı yayını basıldı. Siz ne anlatıyorsunuz? Adamın elinden zorla kameralar alınmaya çalışıldı. Kamera...
E aynı şey T
Ya bir dakika.
Ee, Nihat, Nihat arkadaşım,
R T'de de oldu.
Yapmayın ya. Doğan grubuyla onu.
arkadaşım bak konu yine darbeye gidiyor. Biz darbeyi konuşmuyoruz. Ben al- algılayamıyor musun? Ben biz mi ben mi anlatamıyorum? Bircan mı anlatamıyor? Ya da anlaşamadığımız bir yer var. Konu karşısında düşünsene, benim şurada karşımda, ben canlı yayındayım.
Evet var. Tamam.
Karşımda beş tane on tane adam terörist silahlarını bana doğrultmuş bir şekilde diyecekler ki bunu okuyacaksın. Kusura bakma, okurum.
E tamam, bu habercilik mi o zaman? Bu kahramanlık örneği mi?
Okurum.
Bunun neyini alkışlayacağım yani?
Hayır, kadının bak gözü bile kırpmıyor ya. Ya Allah aşkına kadın nasıl profesyonel okuyor? Bu kadına helal olsun.
<laughs>
Ben
Teknik olarak bak, hayır, hayır teknik
Profesyonel.
bak ben tamamen tamam, evet aynen bravo.
olarak bakılıyor burada Nihat.
Ben teknik
Teknik olarak bakılıyor. Yani
Çünkü çünkü
olarak baktığım bir durum kesinlikle.
içerik olarak
kahramanlık değil ki mevzu.
Tamam tamam neyse.
Mevzu verilen ödül televizyon olayı ödülü.
e Hande'nin de zaten teknik olarak ödül alıyor. Hande de öyle teknik olarak habercilik başarısı.
Evet aynen olarak aynen aynen aynen.
Televizyon olayı adı altında.
Hande e, şunun için almıyor yani ödülü. Ee, sen işte orada bir refleks var, habercilik refleksi. Ödül oraya gidiyor teknik olarak. Hı hı. Aynı şekilde buz gibi, buz gibi kafasına silah dayanmış e, bu hanımefendinin de oradaki, anlatabiliyor muyum?
Kardeşim. Evet.
Habercilik anlamında çizdiği portre ödül almalı ya da en azından e, hanımefendinin adı niye anılmıyor diye soruyor arkadaşlarımız. Yani burada
Ya anılmaz tabii kardeşim, ben de size diyorum ki ortada bir kahramanlık var. Bak elli sene sonra dahi, yüz sene sonra dahi, iki yüz ya bir de abi iki yüz sene sonra tarih kitapları bugünü yazdığı zaman Hande Fırat en önemli aktörlerden bir tanesi olacak.
düşüp bayılabiliriz orada.
Kesinlikle öyle.
Ömer Halis Demir nasıl darbenin seyrini değiştirmişse, Sayın Cumhurbaşkanı'nın o FaceTime'a bağlanması, Sayın Cumhurbaşkanı'nın kahramanlığı ne kadar önemliyse, Hande Fırat'ın da kahraman olarak milletin kalbinde tarih sayfasında yer alacaktır. Bu hanımefendi, evet siz habercilik gözüyle bakarsınız ama bu hanımefendi, özür dileyerek söylüyorum, tarihsel bir misyonu olmayacaktır. Sadece sıkı yönetim, o her darbede birileri çıkar konuşurdu, o bir tane adam vardı. Yani bunu yani şu an adın esamesi dahi okunmuyor. Habercilik adına belki profesyonellik açısından doğru olabilir, katılıyorum, düzeltiyorum. Ama öyle çok büyük ödül verecek bir misyonu olduğuna inanmıyorum diyorum ben.
Tamam, zaten asla aynı şekilde olmak zorunda değil.
Ben de ben de şunu söyleyeyim, kişisel fikrim, böylesine zor bir yayın, kafasında silahla yayın yapmış bir habercinin, bir e, haber spikerinin ya da anchor woman'ın e, o günden sonra Kıza mı çekildi?
Tamam. Hı.
Ben hanımefendiyi göremiyorum. O günden sonra o hanımefendinin,
Erhan Çelik geldi oraya.
Psikolojisi.
bilmiyorum abi ben bir, bir, ne olursa olsun ama bu hanımefendinin yok edilmesini de ben anlayamıyorum açıkçası.
Erhan Çelik geldi.
Hı hı.
Yok.
Ya şimdi nerede abicim, Allah Allah.
Hayır niye? Niye yani?
Tamam, niye Ömür? Nereden biliyoruz yok olduğunu?
Nerede görüyor musun sen?
Ya Allah Allah.
Esamesi yok.
Abicim Hande Fırat varken de kimse kimse konuşmaz, kusura bakmayın. Hande Fırat konuşacak, Hande Fırat'a ödül verecek.
Ya Hande Fırat'la alakası yok zaten bizim söylediğimiz.
Yani Hande Fırat'ın gayet zaten verilsin Hande Fırat'ı.
Hande Fırat'a ödül verildi. Tebrik ediyoruz. Ama e, ben isminin geçmesini
Hande Fırat.
Ayrıca şunu konuşmadık.
istediğim bir isim.
Ben size bir şey söyleyeyim. Şimdi tabii Tijen e, Kar, Kar, Karaş'tı.
Karaş.
Ama şu var bak, şu var, çok özür dilerim.
Hayır şunu niye konuşmuyoruz?
Yani Kanal D'de orada, C N N'de o, o adamları gözlerinden öpüyorum.
Şunu çevirin bana.
Darbeci kendi kameralarını, canlı yayınlarını, kanallarını, işgalci askerleri, orada bir sürü kahraman kameramanlar var.
Abi bütün
Erdoğan Aktaş savaştılar, onlar da savaştılar. Yani bunu da es geçmeyelim.
o, o gece
Yani sanki o hanımefendi T R T'de silahlar girerken C N N'e de silahlar girdi, onu demek istiyorum yani.
tamam niye o gece bütün medyanın tavrı e, takdire şayandır.
Ama onlar teslim etmediler.
Yani öyle o bu şu diye ayırt etmeye de gerek yok. Bütün medya dik duruş sergiledi.
Tabii canım. Herhalde öyle.
Niye ayırt edelim abi? Sadece sanki hani orada silahlı var da öbür tarafa silah gelmemiş dediniz de oradaki yanlışlıktan bahsediyorum ben.
Yok yok gelmemiş değil. Olur mu canım? Herkes göz önünde cereyan etti. C N N Türkiye'de insanlar gitti. Şeyler, e, darbeciler gitti ve millet gidip orada zaten onları durdurdu.
E, onu söylüyorum, evet.
Hepsini zaten herkes biliyor. Neyse e, şunu konuşalım çok kısa çünkü vaktimiz daralıyor.
Ay başım ağrıdı ya. Ne, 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 ne tartıştık valla.
Şimdi e, bu acaba Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bir göz boyama mıydı bu ödülün e, verilmesi, yılın televizyon olayı denilerek? Çünkü gecenin geneline baktığımızda e, hep muhalif isimler var aslında.
Evet, asıl konuya dönelim.
Asıl konu buydu değil mi?
Ha, asıl konu buydu. Dengesiz de o anlamda dengesiz bir geceydi. Bu aradan hani bu ödülü de verelim de bir e, ne derler göze sürme çekelim hesabı mı? Böyle bir şey miydi bu?
Yani bu e, böyle bu kadar e, kullanılacak bir durum olmasın diye umut ediyorum içimden. Bu Türkiye'de başa gelmiş önemli, başımıza gelmiş önemli bir televizyon olayıydı. Sonuçta halihazırda bir kalkışma var ve Cumhurbaşkanımızın konuşacağı bir mecra lazım. Ee, Hande de telefonu tuttu ve gayet profesyonelce bu işi çözdü. Bu çok güzel bir şey ama hakkı mıydı?
Evet.
Hakkıydı. Bu göz boyar mı boyamaz mı onların tiniyeti. İnşallah öyle değildir.
Anladım. Peki e, sen nasıl düşünüyorsun Gülşah? Bir göz boyama mı yoksa?
Valla valla e, açıkçası haklı bir ödül olduğunu e, düşünüyorum. Göz boyama mı değil mi onu bilemem ama e, haklı bir ödül. Hande Fırat'ın hakkıdır. Ödülünü güle güle salonuna ya da işte iş yerine ya da neyse koysun, yerleştirsin.
Evet. E, Nihat sen ağza çalınmış bir parmak bal olabilir mi bu?
Haklı bir ödüldür efendim. Çok önemli bir görev yapmıştır.
Yok orada e, mesela şey benim dikkatimi çekti. E, Aydın Bey'in şu sözleri bir daha verirsek ben onun üzerine konuşmak isterim.
Vaktimiz çok dar, ne olur.
Tamam bak, bence Aydın Bey orada ödülü kendi kendine ödül verdi.
Aydın Bey'in orada ne dediği belli. E tabi Aydın Bey kendi kendine vermiş oldu değil mi bu?
Ay program bitmiş.
Aydın Bey kendi kendine ödül verdi. Yani orada Hande Fırat'tan rol çalmıştır. Hande Fırat'ı, <laughs> Hande'cim kahraman sen değilsin benim, ben olmasaydım bu telefon bağlantısı olmazdı. Ben de bunun için sana bir düğünle prim vereceğim vesaire demiştir yani.
Çünkü bak orada enteresan.
Burada rol çalmıştır Hande Fırat'tan. Hande Fırat'tan rol çalmıştır.
Ben izin verdim diyor yani.
Bunu Aydın Bey, Aydın Bey tekrar ediyorum.
Yap.
Ben Aydın Bey'le bir iki defa bir masada oturduk, yemek de yedik. Ben Aydın Bey gerçekten böyle bir Anadolu insanı gibi gördüm.
Bak ömür. Ama o yani ya benim gördüğüm Aydın Bey öyle bir profildi.
E, Anadolu insanı.
Bak Mehmet Ali Yalçın da her türlü kefilim. Milli bir adamdır. Vatansever bir adamdır. Ama o içeride dengeler, klikler nedir ne değildir onu bilemem. Ama burada aleni bir şekilde Hande Hanım'dan rol çaldığını, ödülü kendi kendine ödül vermiştir. Aydın Bey, onu da söyleyeyim yani.
Tabii Aydın Doğan orada ben beni aradı, onay aldı demeye getiriyor aslında.
Tabii.
E, Hande Fırat da evet onay aldım, öyle aradım diyor. Böyle bir durum var aslında, bir habercinin e, direkt zaten ne yapacaksa yapması lazım. Yani o anda e, ben patronu arayacağım da onay alacağım diye de bir şey olmaması lazım. Öyle, böyle de bir gerçek var.
Ya kendi kendine Aydın Bey ödül vermiş. Yine de her şeye rağmen ki C N N'in ondan önceki yayın politikası farklıydı. C N N birebir o FaceTime bağlantısına rağmen C N N şeyin e, T R T'yi olduğu gibi, ne diyorsunuz onu, o, o kanalı aynı canlı yayına bağ... O,
O, T R T yayınını ekrana taşıyor.
He, T R T yayınını ekrana taşıyor. Altta da T S K sıkı yönetim ilan etti yazısı vardı. Fakat Hande Fırat ve şeyin hakkını da çok yiyoruz. Hiç konuşulmuyor. Onun yanında kimdi?
Bir tane evet beyefendi. Evet özür diliyoruz şu an.
Ee, kim? Abdülkadir Selvi.
Ha.
Ha.
Abdülkadir Selvi. Abdülkadir Selvi Bey'in de hakkını teslim edelim bak.
Evet evet.
O arada kaynıyor hep. Tabii telefonu Hande Fırat tuttuğu için, anladın mı?
Yok yok. Hı hı.
Abdülkadir Selvi de çok önemli.
İkisinin yayınıdır, doğru.
Evet, Allah ondan da razı olsun.
Evet.
Ona da buradan sevgilerimizi iletelim. Ee, ikisi yürekli bir şekilde darbenin seyrini değiştirmişlerdir. O FaceTime bağlantısından sonra da C N N normal artık e, yüzünü millete dönen bir yayına yayına girmiştir.
Çok şükür ki evet.
Ama burada Aydın Bey ödülü kendi kendisine <laughs> vermiş diye.
Evet. Peki şimdi hemen bir başka habere geçelim.
Tabii.
Bu güzel bir tartışma oldu.